Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kez ben de başka bir mutfakta konuğum. Ee, Kars umaç helvası terekeme ismiyle yumurtalı olarak yapılıyor. Ee, birlikte izleyelim. Ee, size püf noktalarını anlatayım. Ee, öncelikle bir kilo unun içine dört yumurtayı bu şekilde tek tek kıraraktan yediriyoruz. Umaç kelime anlamıyla ummak, hedefe ulaşmak demek. Ama Anadolu'da genellikle çorba yapımında kullanılan unlarda, helvalarda unun bu şekilde malzemenin yedirilmesi anlamında kullanılıyor. Burada da helva yapımında yumurtayı una yediriyoruz. Yumurta yerine sütle de yapılabiliyor. Ama inanın ben yedim. Hiç yumurta kokusu falan gelmiyor. Gayet güzel, çok lezzetli oluyor. Bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Unun birdenbire hepsini koymuyoruz. Çünkü kavrulurken içinde yumurta olduğu için bu daha çabuk kararır. Onun için ayrı ayrı yapıp ilk önce bu yumurtalı unlu karışımı kavuracağız. Daha sonra unu ilave edeceğiz üzerine. Mevlütlerde, düğünlerde, genellikle Anadolu'da Ramazan ayında yemeklerden sonra yapılan güzel bir helva çeşidi. Biraz işi uzun tabii ki ama lezzeti inanın buna değer. Sonuncu yumurtayı kırınca un artık bayağı çekti malzemeyi. Gördüğünüz gibi iyice ova ova yediriliyor. Bu mevlüt için yapıldığı için malzeme biraz bol. Siz ev haliyle yaparsanız malzemeyi azaltırsınız. Bayağı geniş bir tencereye, helva yapımına uygun bir tencereye bir kilo tereyağı konuluyor. bir kilo yedi yüz elli gram şeker gerekli. Yumurtalı unumuzu tereyağını kısık ateşte eritip yanmaması için içine ekliyoruz. Önce bu yapılan yumurtalı tereyağlı kavulur, kavrulacak. Göründüğü gibi değil, inanın miktar fazla olunca o kadar ağır ki hanımlar sırayla çeviriyorlar. Kol yoruluyor.
Bakın bu şekilde kavuruyorlar. Altını fazla açmıyorsunuz ki yanmasın. bir kilo yedi yüz elli gram toz şekerin üzerine soğuk su konuluyor. Üzerine üç parmak kadar geçiyor. Bunu karıştırarak eritecekler. Helvanın şerbeti olacak. Tereyağı üzerine yavaş yavaş ilave ediliyor. Çünkü bir böyle bulamaç kıvamına e, gelmesi gerekiyor. Hem kavrulacak hem e, bulamaç kıvamına gelecek. Tereyağın hepsi eklendi. Kahverengiliğini aldıktan sonra geri kalan un eklenecek. Çünkü yumurtalı daha çabuk kavruluyor. Ötekisi sade un daha geç kavrulduğu için bu şekilde bal köpüğü rengini al, alması gerekiyor. Diğer kalan bir kilo unumuzu da ekliyoruz üzerine. Karıştırarak yediriliyor. Çekmeye başladıktan sonra yedi yüz elli gram kadar da zeytinyağı var. Yavaş yavaş ekleyebiliyorsunuz. Bu unları tamamen çekecek, katılaşacak, kavrulacak. Çok açık kahverengiyken şerbeti dökmeyin. Biliyorsunuz un helvalarında bayağı bir kahverengilik olduktan sonra şerbet dökülüyor. Çünkü şerbeti döktüğünüz zaman zaten renk açılıyor. O yüzden helvanızın açık renk olmaması için ununuzu iyi kavurup renginin de kahverengi olması gerekiyor. Zaten e, un kokusu gittikçe e, helva e, kavurmasının kokusu yayılıyor. Artık tereyağını çekti. Bir miktar sıvı yağ e, kolay karışması ve parlak olması açısından.
Durmadan karıştırmanız gerekiyor. Dediğim gibi burada miktar fazla olduğu için mevlüte yapılıyor. Allah razı olsun. Hanımların ellerine sağlık. Allah kabul etsin. Ev usulüyle yapıldı mı daha çabuk yaparsınız. Ama inanın lezzeti bambaşka. Katılaştı. Artık kapatıldı altı. Tepsiye alınıp e, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Kokusu muhteşem. Keşke kokusunu da yollayabilsem. Bu şekilde tepsiye düzleyip şekil verilip dağıtılacak. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.